Mutfağımdan herkese selam olsun. Arkadaşlar bugün közlenmiş kapya biber konservesi yapacağım. Evvela güzel bir şekilde yıkadım, ilaçlarından, tozlarından arındırdım. Hemen yapımına geçiyorum. Şöyle tohumlarını iyice temizliyorum. Tohumlarını önce temizlersek közlendiği zaman kolaylık olur arkadaşlar. Tohumlarıyla közlersek biraz daha zor olur. Hemen şöyle bir tane daha göstermek istiyorum. Bu şekilde bütün biberlerimi temizleyeceğim. Biberlerimi ayıkladım. Tohumlarından arındırdım. Bu şekilde. Fırınıma alacağım. 200 derecedeki fırınımda 10-15 dakika tutacağım. Aşırı öldürmeyeceğim ama kabukları soyulacak hale gelsin istiyorum. Evet arkadaşlar, biberlerim pişti. Fırından aldım. Şöyle üzerini temiz bir örtüyle kapatıyorum. Bir 10 dakika ilk sıcağının çıkmasını bekleyeceğim. Sonrasında açıp soyacağım. Evet arkadaşlar, bir 10 dakika bekletmiş olduğum biberlerimin üzerini açıyorum. Hemen şöyle üzerindeki kabuğu soyuyorum. Henüz çok sıcak. Evet arkadaşlar. Bütün biberlerimin üzerindeki zarları bu şekilde soyacağım. Bütün biberlerimi soydum. Hazır. Kavanoza alıyorum. 2 kavanoza aldım. Şöyle kalan sosumu da alıyorum içerisine. Şöyle kavanozlarımı Sarımsak alıyorum bolca, doğramış olduğum sarımsakları. Sarımsak miktarını azaltıp çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Ben bir baş sarımsak kullandım. Şöyle yarım çay bardağı sirke, 1 su bardağı kaynamış sıcak su, 1 yemek kaşığı çok dolu olmayacak şekilde turşuluk tuz ve şöyle çok az çay kaşığının ucuyla 3-4 diş limon tuzu alıyorum. Şöyle karıştırıyorum. Kavanozumu alıyorum. Şöyle havasını çıkarmak için bir etrafını kaşıkla. Evet arkadaşlar. Havasını çıkardım. Suyunu da aldım bu şekilde hazır. Şöyle hiç kullanılmamış sıfır kapak kullanacağım. İki geri bir ileri tekniğiyle sıkıca kapatıyorum. Diğerini de aynı şekilde. Sıkıca kapatmış olduğum kavanozlarımı şöyle bir tencereye alıyorum. Üzerini kapağını geçecek kadar, çok fazla değil, su alıp kaynamaya bırakacağım. Tenceremi ocağa aldım. Ocağımı yaktım. Şöyle çok fazla değil. Kapağını biraz geçecek kadar su aldım içerisine. Bir 10 dakika bu şekilde kaynatacağım. Kapağının vakumlanması için. Bir 10 dakika bu şekilde kaynattım. Ocağımı kapatıyorum. 10 dakika yeterli gelecek. Tencereden kavanozu alıyorum. İyice sıkıştırarak ters çeviriyorum. Diğer kavanozumu da alıyorum. Onu da iyice sıkıştırarak ters çeviriyorum. Üzerini kapatıp bu şekilde bir gece bekleteceğim arkadaşlar. Bir gece sonrasında tutup tutmadığına bakacağım. Evet arkadaşlar, bir gün bekletmiş olduğum kapya biberlerimi açıyorum.
Harika bir şekilde tutmuş. Bu şekilde yıllarca da kalsa dayanır. Bugün de köz kapya biber salamura yaptık. İnşallah sizler de yapar ve beğenirsiniz. Bu arada arkadaşlar kapya biber yağlı turşu da kanalımda mevcut. İnşallah ona da bakın, linkini bırakacağım. Allah'a emanet olun.